Videoma hoş geldin. Seninle bu videoda simli gül kokulu mum yapacağız. Bu mumu yaparken ben tea light'lar da kullandım. Evde bir tane tea light'larım vardı. Onların içine de arta kalan parafinleri kullandım. Şimdi üçlü mum yapacağım ben. Üç tane fitil yapıştırdım ve e, tomurcuk güller kullandım. Bu gülleri aynı zamanda içiyoruz. Demlediğim çaydan arta kalan tomurcuk gülleriydi. Aynı mantıkla diğer videolarımda olduğu gibi parafini erittim. İçine esansımı koydum ve e, güzelce iyice karıştırdıktan sonra kalıbıma döktüm. Dökerken e, fitilleriniz yamuluyor. Önemli değil. Bunları çubuk yardımıyla sabitliyorsunuz ve dik bir şekilde dondurabilirsiniz bu şekilde. Gördüğünüz gibi diğer videomda yanlış bir kalıp e, kullanımı yapmıştım. Onu da burada görüyorsunuz. Bubble mumu ve yanındaki tea light'larım. Tomurcuk güllerim. Bunların çayı çok güzel oluyor. Tavsiye ederim bu arada. Ve vazgeçilmezi olan mumların esansları. Şöyle üç dört adet esansım var. Evet, bunlar da esanslar. Gülleri mumlar donmaya yüz tuttuktan sonra koyuyoruz. Ben burada mor sim kullandım. Üzerine donduktan sonra, donmaya yakın daha doğrusu, tam donmadan döküyorum simlerimi güzelce. Gördüğünüz gibi şöyle parlamasını göstereyim size. Ve bitti. Önceki videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü daha detaylı açıklamalar mevcut orada. Hangi malzemeleri kullandığım, fitillerim, klipslerim, boyalarım, toz boyalar, pastel boyalar hepsi diğer videolarımda mevcut. Beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.